Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz, parantez içinde kendinden emin.
Şaka yaptım. Kendi sesimi kullanacağım. O ses çok kötü. Minecraft serisinin kaçıncı bölümü bir hatırlamıyorum. 5, 4, 5'ti galiba. Köylü yerinin duvarlarını yapacağız. Belki de köylü yerini bitiririz bugün. Ve burada hala bu iki tane insan var. Yeşil gözlü olanlar. Bu arada ben odunları sizin için önceden toplamıştım. Çünkü neden olmasın. Yorumlara yazın falan diyorum. Yazmıyorsunuz. Ben 2 hafta video atmıyorum. Çünkü 100 görüntülenme versinler diyorum. 100 görüntülenme izlemiyorsunuz hiç. Videolarımı izlemiyorsunuz. Parantez içinde neydi lan? Parantez içinde kızgın. Buraya küçük bir köprü yaptım bu arada. Küçük bir köprü. Daha şey yerleri yok. Böyle üstten bir tane yer olacak. Ne üstten çatı gibi bir şey olacak. Şuna merdivenini de yapmadım daha. Çünkü 5 gündür falan yerdeki beyin yükleniyor. Yerdeki şeyleri yapıyordum o yüzden. Şimdi bakın burada duvarlarını yapacağız. Ben sizin için önceden hazırladım duvarları. Şuraya köylüler girecek. Setim kırılıyor bu arada. Ne yapacağım şimdi? Bir tane tam buldum bir tane şey. Şimdi hesaplıyorum, durun. 34 tane şey yapmam lazım. 34 tane bundan yapmam lazım basamak. Yok yok 34 değil. Nasıl yaptım? 62, oha 62 oldu. 34 de değil daha. Çok azdı. Sadece aralara koymayacağım. Aralara şey koyacağım çünkü merdiven. Şöyle şu kenarlara da şey koyarım. Tahta. Ama burası o kadar iyi olmuyor sanki. Şimdi merdiven yapacağım. Galiba. Arkadaşlar ilk Brawl Stars videomu 16 abone atmışsınız. Brawl Stars videosu çeksem mi acaba? Bir saniye, ben diğer koltuğa gidiyorum. Gıcırdıyor bu koltuk. Lan burada kıyafet var. Tamam. Şimdi merdiven yapacağım biraz. Yeter mi bu kadar acaba?
Nasıl? Nasıl son bir tane? Son bir tane. Ya of ya. Şimdi bir tane şuraya atacağım, hemen şey yapacağım. Ya yapamam. Ha tamam, böyle böyle zaten. Aa, benim 34 tane yapmama gerek yok ki, aklımda öyle kalmış. Neyse yapayım. Belki kullanırız sonradan. Abi ne yapacağım şimdi? Şunları koyayım bir şeye. Video çok kısa olursa şuraları da yaparım belki. Bitiririz bugün köylü yerini. Sonra sadece üstte bir tane makine yapacağım. Teknelerle getireceğim köylüleri oraya. Tekneyi bir tane makineyle kıracağım. Çok bu neden böyle lan? Makine yapmayı çok bilmiyorum. Öyle bir şey yoksa kılıçla kırarım tekneleri. Bu niye böyle? Yanlış mı yaptım? Evet, yanlış yaptım. Burayı kırmam lazım. Dur kırayım şurayı. Yok ya, o kadar büyük değilmiş. Yani öyle diye düşünüyorum. Şuraları kıracağım. Şuraları kırmayacağım. Sadece buraları kıracağım. Şimdi bura böyle. Ama bir saniye. Evet bak, burası da kapalı, burası açık. Hepsini kırıp geri düzelteceğim. Neyse çok uzun sürmüyor. Daha 4. dakikadayım ya. Aa, 5'e geçiyoruz. Burasını sonra kapatırım. Hatta makine yaparım ben. Ya, makine yapacağım ya üstüne. Kapatmam orayı belki. Ama çok sonraki bölümlerde yapacağım. O yüzden kapatırım orayı. Şimdi evet, buraları hep kırıp düzelteceğim yere. Bu arada videoda çok hızlandırma olmayacak. Çünkü video çok kısa oldu. Ben de o kadar video o hızlandırmaları hepsini koysam 3 dakika falan olacak video. O yüzden koymadım neredeyse. Bayağı az hızlandırma koydum yani. Kömür var. Kömür zaten hiç kömür bulamıyorum. Bu arada Demir'i biliyor musunuz? O video 5000 izlenmişti. 7000 olmuştur ya. Evet, en son baktım 7000'de. Öldüm diye ilk videom benim. İlk Brawl Stars videosu. Hatta attım direkt video. Onda Demir'i çağırmıştım. Kuzenim o. Sadece yazın geliyor. Belki onunla bu seride video çekeriz. Çünkü onun da Minecraft'ı var.
Bu arada düzeliyor burası. Bu arada kimse beni arkadaş eklemiyor. Arkadaş belki birkaç kişi eklemiştir. Çünkü tanımadığım kişiler beni davet ediyor. İşte arkadaş eklediyseniz isimlerinizi de yorumlara yazın. Oyuncu kodumu söylerim tekrar video sonunda. Şimdi buraya şey yapacağım. Ben merdivenleri de yanlış koydum galiba. Setim kırılıyor ya. Merdivenleri de yanlış koydum, onları da kırdım. Bu arada akşam olmuş. Ha, nerede onu? Ha, burada. Şimdi şunları koyayım. Yatarım. Ne oluyor? Ha, burayı kestim. Orası çok gıcıma gidiyor ya. Ha, ne yapacağım şimdi ben? Bu arada buraya odun tam alırım ben buradaki odunları. Ne yapacağım ben? Ha, buraları şey yapayım dur. Şunları kırıp böyle yapacağım. İyi gözüküyor mu? Kaçmazlar değil mi burada? Köylüler eğilebiliyor. Köylüler eğilebilmiyor. Eğilebilirlerse kaçarlar galiba. Kaçamazlar. Şeye koydum. 6. 8. dakikadayız daha bu arada. Bunu karşıya da yapacağım. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Demiyorum demiyorum olmuyorsunuz. Diyorum artık. Bu arada ilk Minecraft videosunda 4 abone atmışsınız. Buna da atın. Yani niye bunu atmıyorsunuz? Madene girmemi mi istiyorsunuz? Sadece madene girdim. 4 abone attınız. Yanlış mı bu? Yanlış bu ya. Aa, ne yanlış bu? Bunun gibi olmuş. Bir blok olmuş. Ha, tamam oldu.
Arkadaşlar buraları 10 saniye 10 saniye ilerleterek atlayabilirsiniz. Çünkü ben buraları hızlandırma yapmadım. Video çok kısa oluyor. Ama izlemek istiyorsanız izleyin. Uyuyayım bu arada. Şimdi buraları da kıracağım. Şu üstteki taşları da şey yaparım. Odun. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp yorumlara benim kanalıma abone ol yazarsanız abone oluyorum. Yeni çıktı bu. Şimdi düşündüm. Bu arada 500 abone yüzümü göstereceğim. Annem izin verirse. Ne yapacağım? Niye açtım ben burayı? Bu arada bir dahaki videoda at veya köpek evcilleştireceğim. Eğerim var. Elmam da var. Belki bu video yaparım. Ha şey ya. Anladım tamam neden girdiğimi. Bir şeyler yaptım ama. Şunları şöyle yapsam.
Bir dakika, normalde buralara koymam lazımdı merdiveni. Ben buralara koymuşum. Yanlış yaptım ya. Evet yanlış. Dur kırarım şimdi hemen. Burayı da atlayabilirsiniz 10 saniye 10 saniye. Ne oluyor lan dışarıda? Bu arada son kaç dakika biliyor musunuz arkadaşlar? Son hesaplamalarıma göre 300 saat kaldı. Parantez içinde şüpheli. Burada kaldım. Burada kaldım. Şimdi bunları yapacağım öyle. Bu arada köylüler buraya sığmazsa bunun altını doldurmayacağım. Çünkü köylüler sığmayabilir. Altına bundan bir tane daha yapacağım. Aynısını, kopyasını. Ama onu video dışı yaparım. İzlemenize gerek yok ki. Bir tane video yaparken söylerim onu. Sonra videodan sonra videodan dışında yaparım onu. Onu yapacağım video içinde söylerim. Video dışı yaparım. Köylüler sığmaz bence buraya. Ne oluyor lan içeride? Tamam, bitti burası da. Doğru değil mi bura? Tamam, şimdi buraları tahta yapacağım hemen. Çünkü neden olmasın? Çünkü neden toprak kalsın?
Koyun. Bu arada buraya hayvan girebilir. Tamam, kapatırım ben burayı. Ha, şarj 15. Tamam. Şimdi buraya tahta koyacağım. Bunlar neden meşe kalas ya? Tahta olması lazım değil mi? Dur ben buraya tekrar meşale koyayım. Bu arada meşaleler kötü eğer olursa fener de koyabilirim. Çünkü fener çok aşırı bayağı iyi gözüküyor. Varil de yapacağım sonraki zamanlarda. Varil nasıl yapıldığını bilmiyorum. Varil koymaya başlayacağım sonraki zamanlarda. Öğrenirsem nasıl yapıldığını. Aa, bunları kapatmış olduk şimdi. Bunları koyarak, odun koyarak. Tamam. Son 5 dakika kaldı. Hatta 4 oluyor. Ben bu kadar az olacağını bilmiyordum videonun. Ya şu kask kırılmak üzere ya. Tam dur meşale. Şimdi şuraları da şey yapacağım. Tahta yapacağım. Sandık gözüküyor ya. Bu arada daha da aşağı ineceğim. Çünkü artık çimenleri çok uzatıyoruz, anlayacaklar altında bir şeyler olduğunu. Son buralar kaldı. Hayır hayır, arkası da var oranın. Bir tane daha var bundan. Ben burayı niye kapattım? Şimdi şunları koyalım. Tamam. Bir de arka taraftakini yapacağız. Bende kürek yok mu? Kazmayla kırmayayım. He, varmış ama canı çok az. Attı bir an, videodan çıktı sandım. Tamam, şunları kıralım. Sonra buraya tahta yapacağız. Video bitecek.
Şunlar. Ya elmas kazma ya. Az kaldı kırılıyor. 16 yeter mi? Yine burada sıkıştım. Bu arada 16 yetmedi galiba. Evet yetmedi. Dur o durum var mı? Tam burada yapabilirim. Bu arada arkadaşlar benim kendi skinim gittiği için ablamın skinini kullanıyorum. Kendime skin yapmaya da üşeniyorum. O yüzden 3 ay falan böyle kalır hala bu. Şunları koyayım. Sonra video çıkışını yapacağım galiba. Tamam. Çöplerimi şuraya atayım. Bir dahaki videoda at veya köpek evcilleştireceğim. Çünkü bir dahaki ev yapana kadar bir daha Nether portalı yapacağım bir dahakine. O yüzden şey yapacağım. Bayağı sonra gelecek o video. Ya da belki elmas falan arama videosu yaparım. Şöyle çöpleri atayım. Tamam iyi bence. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Şunları da alayım. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay. Bir dahaki video için sadece like at.